Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün teknelerden ve köprüden pirçol zoka hazırlıyoruz. Ee, birkaç çeşidini yapıyoruz. Zokalarımız e, şu şekilde arkadaşlar, yedi gram. Pirçol dememin sebebi küçük olduğu için ismi bu. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz bu e, sıfır doksan dört sıfır, bu torik kofana için. Evet, sıfır doksan. Bu düğümler kesinlikle açılmaz ve kaymaz, sıfır doksan. Ee, aynı şekilde bunlarda. Şöyle arkadaşlar. Bunu da palamut ve lüfere hazırlıyoruz. Bunu da e, çinekop ve sarı kanat. Şimdi şöyle. Sarı kanat çinekopa sıfır altmıştan hazırlıyoruz. Lüfer ve palamuta sıfır yetmişten hazırlıyoruz. Ee, şöyle yapalım. Çok uzatmayı da uzatmayalım inşallah çekimlerimizi. Şu şekilde iki numara iğnelerden bir başlayalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunlarda bazı e, sırlar var iğne bağlamayla alakalı. Çoğu arkadaş diyor ki işte biz peş peşe oturtamıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar e, biraz bu ince bir detay göstereceğim sizlere müsaadenizle. Şimdi şöyle, bu iki numara iğne. Şimdi iğneyi sarmaya başladığımızda kendimizi biraz paladan açacağız. Şu beş düğüm yeterli. Önce şu boşluğunu alalım. İğneyi bir oturtalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, bakın şu şekilde paladan açtık iğneyi biraz. Bu şekilde bağlantıları yapacağız. Bunun sebebi ne? Niye böyle yapacağız? Eğer ki bunu dibe yapıştırırsak mutlaka sağa veya sola, öne, arkaya eğim verecektir. Ama bu şekilde dümdüz duruyor. Hem böyle. Bir de bu kafalı balıklarda bu pala misineyi kesiyor. Şu an açığız. Yani engeli hiçbir şekilde, hiçbir surette yok. Şimdi bunun ikinci iğneyi de bağlayalım. Bu arada bu bağladığım misina e, sıfır altmış iki numara iğneye. Bu sarı kanat ve çinekop. Şu şekilde geliyoruz. Tabi e, biraz soktuk içeriye ama açacak kendini. Bunu e, tekli de oluyor ama bunu normal şartlarda istavrit ve hamsi bütün olarak da filot olarak da kullanabiliyoruz. Şimdi ikinci iğneyi de aynı şekilde açık bağladık. Onu da oturumunu göstereceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar iğnenin geldiği konum bu. Dümdüz ikisi de. Evet. Şimdi bu pirçol zoka. Bunu da aynı şekilde iğne dibinden başlatıyoruz bağlantıyı. Çünkü açarsak o da açıyor. Misine esnediği için açılıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu e, klasik aşağıya beş düğüm aşağıya çalışıyoruz. üç, dört, beş attık. Boşluğunu aldık. Bunu sıfır altmış yapmamızın sebeplerinden bir tanesi de hem yemi dik tutması. Evet, oturduk. Hem yemi dik tutması hem de balığın kesmemesi için. Şimdi e, bunlara yem takılışlar e, dediğimiz gibi arkadaşlar. İstavrit bütün olabilir, hamsi bütün olarak. Bir de geçen gün bir kardeşimiz bize öğretti. Ben de bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar takımın aldığı hal bu. Zokamızın aldığı hal bu. Bakın düğümleri biraz aşağıdan palaya sokmamızdaki sebep şu. Yani takım ne kadar düzgün duruyor. Bu şekilde olmasının sebebi hem yemin daha dikey durması hem yemin daha rahat takmasından dolayıdır. Şu şekilde. Bu iki numara iğneden yapıyoruz. İsterseniz fazla zaman almayayım. Bir tane de üçten bağlayayım. Çünkü e, üçler biraz pardon ikiden bağlayayım. Bu da palamuta lüfere. Yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar geçen bir e, ustamız bana dedi ki bu yem için. Bu ithal uskumrular var. E, şoklarda, bimlerde de var artık onlar. Eskiden sadece pazarlardaydı. Çarşılardaydı. Artık bimlerde de var. Bunun e, iki parça oluyor. Bir kemikli tarafı, bir filotonun kemiksiz tarafı var. Kemiksiz tarafından buzlu olduğu için şeritler halinde kesebiliyoruz onu. Ustam dedi ki çok başarılı avlar yapıyoruz. Çok başarılı işler yapıyoruz. Çok yağlı bir balık olduğu için. Zaten orijinal uskumru. Bu arada arkadaşlar bu da e, sıfır yetmiş iki sıfır iğnemiz. Durduğu dikeylik bu. Bu filoto e, yem dedi ki çok başarılı işler yapıyoruz biz bununla. Bence deneyin. E, bu çinekopta olur, palamutta olur. Hatta hatta istavritte de olabilir. Yem, e, ufak parçalar keserek. Çünkü hem kokulu hem çok yağlı bir balık. Arkadaşlar yine klasik beş düğüm aşağıya atıyoruz. Bu çalışmamızda iki sıfıra. Bu da palamuta lüfere köprüden, tekneden. Eğer bu pirçol e, sularda biraz akıntı varsa bu takımdan vazgeçmeyin. Bunun üzerine bir kulaç köstek fır döndü. Fır döndüğünün arkasına gezer takarak elli gram, yetmiş gram, seksen gram gezer takarak indirebilirsiniz. Bu avcılığını kesinlikle kaybettirmeyin. Bu pirçolun önemi çok büyük. Çünkü sulara göre hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar bu da yetmişten yaptığımız takım. Bu da bu şekilde duruyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.